Ne haber siz RG'si? Bugün canavarların zırhlarını deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkamda her türlü canavarın zırhı var arkadaşlar. Creeper var, Enderman var, zombi var, ejderha var, örümcek var, Wither var. Hepsi var arkadaşlar. Bunları bugün giyeceğim ve test edeceğim. Ayrıca bunları giyince canavarların da güçlerini, özelliklerini kazanıyorum arkadaşlar. Çok efsane olacak.
Birader çok heyecanlıyım ya. Bu zırhlar çok güzel gözüküyor.
Evet Selam'ım, zırhlar çok güzel, hem de bu canavarların özelliklerini kazanacağım. İlk önce Enderman'den başlayalım arkadaşlar, bakalım. Biliyorsunuz Enderman her yere ışınlanabiliyor. Bakalım ben de ışınlanabilecek miyim arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Selami nasıl oldum?
Birader çok korkunç oldun ya. Ben Enderman'den çok korkuyorum.
Evet Selami, Enderman birazcık korkutucu. Bu arada RG sizler de kanala abone olmamışsınız. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Herkes bunları yapsın ve RG'mize katılsın arkadaşlar. Selami iyi izle bak şimdi. İstediğim yere ışınlanabiliyorum. Aynı Enderman gibi.
Yok artık birader, nereye gittin?
Buradayım Selami, buradayım. Bak tekrardan geliyorum yani. Hop işte bu. Gördün mü? Nasıl ama?
İnanmıyorum birader, gerçekten Enderman gibi oldun.
Evet Selami, Enderman'in tüm özelliklerini kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle istediğim her yere ışınlanabiliyorum. Bir dakika, Selami'yi trolleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bir vurayım Selami'ye. Gel buraya Selami.
Birader ne yapıyorsun ya? Kaçma, gel buraya.
Hop görüşürüz. <laughs> Hemen kaçtım arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Birader inanmıyorum, Enderman çok güçlü ya.
Evet Selami, sana böyle vurup vurup istediğim her yere ışınlanabilirim. Bak kardeşim, hop hadi görüşürüz. Bana yakalayamıyorsun bile. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Enderman böyleydi yani. Şimdi sıra diğerlerine geçelim. Diğerleri de çok efsane. Enderman'in özellikleri böyleydi. Selami, şimdi hangisini kullansam acaba?
Birader Creeper olsana bakalım nasıl olacak? Creeper gibi patlayabilecek misin?
Selami tabii ki de patlarım ya. Görmüyor musun? Canavarların zırhlarını giyince aynı onların özelliklerini, güçlerini kazanıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi de Creeper olacağım. Creeper çok korkunç ve güçlü ya. Selami patlatayım mı seni?
Birader hayır hayır, patlatma.
<laughs> Sakin ol, sakin ol. Şaka yaptım. RG hazır mısınız? Şimdi Creeper gibi patlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Patlıyorum. Hazır mısın Selami?
Hazırım birader.
Hadi bakalım. Patlayamadım arkadaşlar ve işte bu. Gördüğünüz gibi böyle patlayabiliyorum. Gel Selami, seni de patlatayım mı?
Hayır birader, patlatma benim.
Gel bakalım gel. Savaşalım şimdi. Creeper vs Selami arkadaşlar. Creeper'ın özelliklerini kullanacağız tabii ki de. Gel buraya ve işte bu. Patlattım Selami'yi.
Birader ne yapıyorsun ya? Her yeri patlatıyorsun. Aa dur tamam.
Tamam tamam Selami, sakin ol. Bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Creeper'ın da özellikleri aynen normal Creeper gibi. Her yeri patlatabiliyorum böyle.
Birader Creeper'ları hiç sevmiyorum ya. Her tarafı patlatıyorlar. Sen de her tarafı patlattın, bozdun buraları, baksana.
Tamam Selami, neyse daha fazla patlatmayacağım. Ama arkadaşlar patlamak çok eğlenceli ya. Şuna bakın <laughs> regalizm. Patlamak çok güzel bir şey gerçekten.
Birader yeter artık ya. Her yeri bozdun baksana. Delik deşik oldu her yer.
Tamam neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Doğru söylüyor Selami, her yeri bozduk yani, tüm her taraf kırıldı. Creeper'ı da koyalım arkadaşlar. Şimdi sırada ne yapalım bakalım. Gördüğünüz gibi bir sürü canavar var. Çok merak ediyorum. Selami acaba şimdi hangisini yapsak?
Birader birazcık güçlü bir canavarı seçsene. En güçlülerinden bir tanesini seç.
Selami sen istedin ya. O zaman arkadaşlar Wither'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi Wither 3 başlı bir canavar arkadaşlar. Çok güçlü. Hemen bunu alalım bakalım. Hazır mısın Selami? Şimdi Wither olacağım ve işte bu arkadaşlar, Wither oldum. <laughs> 3 tane kafam oldu. Şuna baksanıza. Gördüğünüz gibi canım da çok arttı ve uçabiliyorum aynı Wither gibi.
İnanmıyorum birader. Çok korkunç gözüküyorsun.
Evet Selami, Wither en güçlü canavarlardan bir tanesi arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi Selami'ye saldırayım mı bakayım? Selami saldırayım mı sana? Al bakalım.
Aa birader bu ne böyle? Ne yapıyorsun ya?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wither böyle şeyler fırlatabiliyor yani. Bak bak bak, al işte, patlatırım böyle seni.
İnanmıyorum birader. Wither çok güçlü.
Evet Selami, ne sandın? Wither en güçlü canavarlardan bir tanesi. Ben daha sana en özel gücümü göstermedim arkadaşlar. Bir dakika, köylülerin evinde göstereyim. Buraları patlatmayalım arkadaşlar. Wither de çok büyük bir patlama yapabiliyor. Hazır mısın Selami? İyi bak.
Bakıyorum birader. Ne yapacaksın?
İyi izle bak şimdi. Büyük patlama yapacağım arkadaşlar. İşte bu. <laughs> İnanmıyorum. Şuna bakın ya. Her tarafı patlattım arkadaşlar.
Birader yok artık. Wither gerçekten çok güçlüymüş.
Tabii ki de Selami ya, tabii ki de çok güçlü yani, bak sana böyle şeyler fırlatabiliyorum yani. Daha sonra bunları da fırlatabiliyorum. Çok güçlü patlayıcılar fırlatabiliyorum arkadaşlar. Wither çok güçlü bir şey.
Yeter artık birader. Patlatma beni.
Tamam yeter artık, seni daha fazla patlatmayacağım arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şimdi başka bir canavarı kullanmaya geçelim arkadaşlar. Birazcık daha güçsüz bir canavarı kullanalım. Ne diyorsun Selami? Örümceği kullanalım mı?
Olur birader ya. Örümcek daha düzgün bir canavar.
Evet arkadaşlar, örümcek hem o kadar çok fazla güçlü değil yani. Şimdi de örümcek olacağım arkadaşlar. Örümceğin de tabii ki de bazı güçleri var. Hazır mısın Selami? Seninle savaşalım mı?
Savaşalım birader. Örümcekle savaşabilirim.
Gel bakalım buraya. İşini bitireceğim. Arkadaşlar örümcekle savaşırken böyle üstüne zıplayabiliyoruz yani, gördüğünüz gibi. İşte bu. Örümcek gibi zıplıyorum her tarafa. Bak buradayım Selami. Bak buradayım. Üstüne üstüne zıplayabiliyorum arkadaşlar. Aynı örümcek gibi. Hemen kaçalım şöyle.
Gel birader gel. İşini bitireceğim.
Hadi görüşürüz Selami. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örümcek gibi de böyle duvarlara tırmanabiliyorum ve Selami gelemiyor.
Birader aşağı in ya. İn aşağı.
Hadi görüşürüz Selami. Bak gördün mü? Buralara gelemezsin yani. Çünkü ben örümceğim. Örümceğin de böyle güzel güçleri var arkadaşlar. İstediğiniz gibi duvarlara tırmanabilirsiniz ama canınız çok az arkadaşlar. Bir dakika. Kaçalım hemen. Selami öldürmesin bizi ya. Örümceğin canı gerçekten çok azmış arkadaşlar.
Gel buraya birader. İşini bitireceğim.
Selami tamam dur. Sen kazandın. Örümcek çok güçlü değil arkadaşlar. Selami kazandı.
İşte bu birader. Böyle kazanırım.
Ya Selami az önce gördük ya, Wither'da hiçbir şey yapamadın. Uçuyordum resmen. Maalesef örümcek çok güçlü bir canavar değil arkadaşlar. O yüzden şimdi başka bir canavara geçelim. Hemen şöyle örümceği koyalım. Selami sen istedin. Bu sefer güçlü bir canavara geçeceğim arkadaşlar. Gaz olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gaz çok tehlikeli ve güçlü bir canavar. Ondan istediğim gibi uçabilirim ve Selami'yi yenebilirim. Gel bakalım Selami. İşini bitireceğim.
Birader uçma ya. Uçmak haksızlık.
Selamım niye haksızlık olsun ya? İstediğim gibi uçabilirim. Hadi gel yakala benim. Yakalayamazsın ki.
Gel buraya birader gel. İn aşağı.
İnmeyeceğim Selami. İnmeyeceğim ve sana böyle bir ateş topu fırlatayım. Al bakalım. Ateş topu gelecek şimdi. Hazır mısın Selami?
Hazır değilim birader. Ateş topu falan istemiyorum.
Bir dakika bir dakika. Selami'ye bir ateş topu fırlatayım arkadaşlar. Gaz ateş topu fırlatabiliyor. Hadi Selami, ateş topu ve işte bu, fırlattım. <laughs> Ne oldu Selami, böyle patlarsın.
Oha birader, bu ne böyle?
İşte Selami, bu da Ghast'ın özel gücü yani, ateş topu fırlatabiliyorum böyle. Bak patlatırım seni. Öldüreceğim kardeşim. Ben kazanacağım. Hemen şöyle Selami'yi yakalım arkadaşlar. Al bakalım. Bir tane daha ateş topu fırlatacağım. Aman işte bu. Her tarafı patlatıyoruz, yakıyoruz arkadaşlar. Gel buraya Selami. Kaybedeceksin. Bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar. İşte bu. RG'nin gücünü gösteriyoruz arkadaşlar. Selami'yi şöyle patlatmaya devam edelim. Ne oldu Selami? Böyle kaybedersin işte.
Tamam birader tamam, pes ediyorum, sen kazandın.
İşte bu. Tabii ki de ben kazandım arkadaşlar. Gaz gördüğünüz gibi böyle çok güçlü. Her tarafı patlatıyoruz yani.
Birader yeter artık ya. Tüm köyü patlattın, her taraf yanıyor.
Tamam, daha fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ghast olmak da böyleydi yani. Ghast da gerçekten çok güçlü bir canavar arkadaşlar. Şimdi başkasına geçelim. Selamem, şimdi hangi başka canavar olsam ya? Geriye zaten çok az canavar kaldı arkadaşlar.
Birader zombi olsana. Zombinin nasıl özellikleri var?
Selami, zombinin çok fazla bir özelliği yok ya. Sadece zombi oluyorsun yani. Zombinin çok güzel bir özelliği yok arkadaşlar. Çok güçlü de değil zaten. Zombi olunca gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece gece görüşü geliyor. Başka zombinin hiçbir özelliği yok.
Savaşalım mı birader?
Hayır Selam, hayır, savaşmayalım ya. Zombi çok güçsüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir özelliği yok yani. Normal sadece zombi oluyorsunuz yani. Görüşünüz değişiyor ve böyle oluyor yani. Başka bir güçlü bir canavar olmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir özelliği olan ve gaz olacağım. İşte bu. Blaze yani, pardon. Blaze'in çok güzel özellikleri var Selamem. Bu da uçabiliyor gördüğün gibi.
İnanmıyorum birader, bu da ateş gibi ya.
Evet, bu da ateş gibi yani ve böyle ateş fırlatabiliyorum Selami. Al bakalım, yan kardeşim yan. Yakacağım seni, gel buraya. İşini bitireceğim. Selami'yi yakalım arkadaşlar, bakalım şöyle. Yanacaksın Selami. Yakacağım seni kardeşim. Bir türlü yakamadım arkadaşlar ve işte bu. Yandım böyle.
Birader gel buraya, işini bitireceğim ya, ben kazanacağım.
Hayır Selami, hayır, asla sen kazanamayacaksın. Sana vurduğum zaman da böyle yakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blaze çok güçlü. Gel buraya. Böyle ateş gibi yakarım seni. İşini bitireceğim Selami senin. Gel buraya. Ben kazanacağım. Şöyle ateş toplarını fırlatalım arkadaşlar. İnanmıyorum, Selami de gelmeye devam ediyor. Bir dakika. Şöyle ağaca çıkayım. İşte bu. Buraya gelemezsin Selami. Gel buraya. İşini bitireceğim. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Sudan uzak duralım arkadaşlar. Çünkü su çok fazla iyi değil yani bu ateş canavarı. Gel buraya. İşim bitti. Yan Selami, yan. Yan. Yanacaksın böyle. İşte bu arkadaşlar. Vuramadık bir türlü Selami'yi ya. Gel buraya.
Birader kaçma, ben kazanacağım.
Tamam Selam, tamam yeter ya. Bu kadar yeter. Başka canavara geçelim. Evet RG'si Blaze'in özellikleri de bu kadar. Tam bir ateş canavarı. Her tarafı yakabiliyorsunuz gerçekten. Çok güzel, çok güçlü bir canavar arkadaşlar. Şimdi geriye sadece iki canavar kaldı. Acaba hangisini olsak Selami, ne diyorsun? Bir golem olalım arkadaşlar. En sonunda ejderha olacağım. En güçlü Minecraft'ın en güçlü canavarı Ender Dragon arkadaşlar. Ejderha. En sonunda onu olurum. Şimdi de bir golem olalım bakalım. Aslında golem tam bir canavar değil.
Evet birader, golem iyi ya, köyleri koruyor.
Olsun Selam ya. Golem de olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi golemin çok fazla canı var arkadaşlar ama maalesef birazcık yavaş hareket ediyor. Gel Selam'ım. Şimdi seninle savaşabilirim. Çok güçlüyüm.
Olamaz birader, ben golemlerden korkuyorum.
Korkma korkma, gel buraya. İşini bitireceğim senin. Ben kazanacağım. RG'nin gücünü göstereceğim. İşte bu Selami'yi uçuruyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Golem vurduğu zaman böyle yukarıya zıplatabiliyor yani. Gel buraya. İşin bitti Selami. Ben kazanacağım ve RG'nin gücünü göstereceğim. İşin bitti. Gel buraya.
Birader olamaz. Aa, sen kazandın, tamam.
<laughs> Gördüğünüz gibi RG ailesi, golem gerçekten çok güçlü ama yavaş hareket ediyor. Bu o özelliği kötü. Neyse, golemde olduk ve Selami'yi yendik. Şimdi ejderha alma zamanım. Minecraft'ın en güçlü canavarı ejderha. Ender Dragon olacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hemen şunları şöyle giyelim. İnanmıyorum ya. Çok heyecanlıyım. Hazır mısın Selami? Benle şimdi savaşmak ister misin?
Birader nasıl savaşayım ya? Koskoca ejderha aldın, çok güçlüsün.
Evet Selami, aynen öyle. Çok güçlüyüm kardeşim. İşini bitireceğim senin. Gel buraya. <laughs> İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ejderha böyle şeyler fırlatabiliyor. Çok güçlü yani. İnanılmaz bir canavar arkadaşlar. Selami'nin işini bitireceğim. Gel Selami. Gel buraya.
Aa birader o neydi öyle, ne yaptın?
İnanmıyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Bir kükredim yani. Tüm zırhlar falan kırıldı. Gel buraya Selami. İşini bitireceğim senin. Şöyle tekrardan arkadaşlar bir ateş topu fırlatayım. Aa, vuramadım. Gel buraya Selami. İşim bitti. RG yenilmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Şöyle tekrardan kükreyeyim arkadaşlar. İşte bu. Ben kazanacağım. Asla bir ejderhayı yenemezsin.
Birader inanmıyorum ya, çok güçlüsün.
Evet Selamem. Çok güçlüyüm kardeşim. Gel buraya. İşim bitti. RG yenilmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir ateş topu fırlatayım arkadaşlar. İşte bu. Selami yakalandın.
Aa birader öleceğim, bu ne böyle?
<laughs> Gördüğün gibi Selami çok güçlü bir ateş topu yani. İşim bitti. Öleceksin kardeşim. Oradan asla kurtulamazsın. Şöyle bir de kükreyeyim arkadaşlar. Ejderha kükremesi yapayım. Al bakalım, işte bu. RG yenilmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Selami'nin işini bitireceğim. Geber Selami. Öleceksin. RG yenilmez. Bu savaş bitmez.
Tamam birader tamam, pes ediyorum.
<laughs> İşte bu Selami, öldün ya.
Aa, ejderha çok güçlü.
Evet Selami. Ejderha çok güçlü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videonun da sonuna geldik, gelsin. Sizler de kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.